Massey Ferguson'un How To video serisine hoş geldiniz. Bu videoda traktörünüzdeki PTO'nun nasıl ayarlanacağını ve kullanılacağını birlikte keşfedeceğiz. Lütfen bu işlemlerin tehlikeli olabilecek yüksek hızlı mekanizmalar içerdiğini unutmayın. Bunları güvenli bir şekilde yaptığınızdan emin olun. Ana menüden PTO sayfasına erişerek başlayalım. Traktörünüzde bir ön PTO varsa ilgili ayarlar sayfanın üst kısmında görünecektir. Arka PTO için parametreler ise hemen altındadır. Ön PTO'da bir seçim kutusu kullanarak başlatma agresifliğini ayarlayabilirsiniz. 0 yavaş başlatma ve 10 hızlı başlatma arasında bir değer seçin. Ardından kolçak üzerindeki düğmeyi kullanarak ön PTO'yu çalıştırın. Dönüş hızı menüde gösterge panelinde ve Datatronic 5'in ana sayfasında görüntülenir. Arka PTO ile ilgili olarak traktörünüzün opsiyonlarına ve kullanılan ekipmana bağlı olarak birden fazla çalışma hızı seçebilirsiniz. Mevcut seçenekler arasından istediğiniz hızı seçmek için kaydırıcıyı kullanın. Ekipmanı takarken PTO'yu nötr konuma da ayarlayabilirsiniz. Kolçak üzerindeki düğmeyi kullanarak arka PTO'yu çalıştırın. Dönüş hızı ayrıca gösterge panelinde ve Datatronic 5'in ana sayfasında da görüntülenir. İsterseniz PTO hızlarını gösteren açılır menüler ekleyebilirsiniz. Otomatik PTO modunda veya operatörün koltuktan ayrılması gibi bir nedenle PTO durdurulduğunda, simge ana sayfa ve gösterge panelinde durma uyarısı vermek için yanıp sönecektir. Bir sonraki ayar, traktörün arka çamurluğunda bulunan harici PTO kumandası ile ilgilidir. Bu kumandayı dışarıdan etkinleştirmek için en az 3 saniye boyunca basın ve ardından bırakın. PTO etkinleşecektir. Durdurmak için harici düğmeye tekrar basın. Bu ayar, önceden tanımlanmış bir motor devrini etkinleştirmenizi sağlar. PTO harici kontrol tarafından etkinleştirildiğinde, bu parametreyi açık olarak ayarlayın. Ardından dakikada 1500 devirlik bir motor devri değeri girin. Daha sonra aynı işlemi dışarıdan gerçekleştirirseniz, PTO devreye girecek ve traktörün motor devri dakikada 1500 devire yükselecektir. Bir başka önemli nokta. PTO devredeyken sürücü koltuğunu terk ederseniz bir alarm çalacak ve gösterge panelinde bir açılır pencere belirecektir. Verilen süre içinde müdahale etmezseniz güvenliğiniz için PTO devre dışı bırakılacaktır. PTO'nun çalışmaya devam etmesini istiyorsanız alarmı devre dışı bırakmak için tamama tıklayın ve PTO'yu devrede tutun. Son olarak bu düğme otomatik PTO işlevi ayarlarına erişmenizi sağlar. Bu işlev, özel bir MF nasıl yapılır videosunda ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Artık PTO'ları kullanmanın temellerine aşina olduğunuza göre deneme sırası sizde.